Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sağlığına dikkat edenler için, bu Ramazan gününde daha hafif bir şey yemek isteyenler için, pizzadan vazgeçemeyenler ama sağlıklı olmasını isteyenler için ne yapıyoruz? Karnabahardan enfes bir pizza yapıyoruz. Her zamanki gibi tarifimize geçmeden önce malzemelerimizi veriyoruz. Alt tabanımız için malzemeler karnabahar, kekik, karabiber, sarımsak, bir tane de yumurta. Pizzamızın sosu için malzemeler 7-8 yemek kaşığı domates püresi, tuz, kekik, biraz sirke, bir tatlı kaşığı yeterli, 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve bir sarımsak. Karnabaharlarımızı ufaltarak rondomuza alıyoruz. Onu blenderdan geçireceğiz birazdan. Şimdi rondodan geçirdik karnabaharlarımızı. Biraz tuz dökeceğiz. Onun biraz sulanmasını bekleyeceğiz. Daha sonradan da onu süzme aşamasına geçireceğiz. Ama o orada 5 dakika beklerken biz de sosumuzu hazırlayalım. Sosumuzu hazırlarken size ayrıca bir detay vermek istiyorum. Önce zeytinyağımızı koyduk. Domates püremizi de ilave ediyoruz. Genelde dışarıda böyle yediğiniz zaman çok ayrı bir tadı vardır. Eve gelirsiniz ama bir türlü o sosun tadını ne yaparsanız yapın yakalayamazsınız. Şimdi işte ben o dışarıda yediğiniz sosun kıvamını yakalatacağım size. O da nasıl olacak? Kimsenin sır gibi saklayıp vermediği bir detayı ilave edeceğiz içerisine. Sarımsağımızı da rendeleyerek bir diş sarımsağımızı da rendeledik içine. Şöyle hafif Karıştırıyoruz. Bu işin olmazsa olmazı, bu sır gibi sakladıkları sosu, lezzeti nedir arkadaşlar? Sirke. Kesinlikle ve kesinlikle sirke. Ayrıca bu sosu bir yere not edin. Bu yazın kızartmalarda da aynı şekilde bu sosu kullanabilirsiniz. Patlıcan, kabak, böyle yazın çok severiz yapmayı. Bu sos ayrı bir lezzet verecektir ona. İşte artık pizzacıların soslarını evimizde kendimiz yapabiliriz. Bu biraz burada kıvam alacak. Bu sosun kokusu gerçekten inanılmaz. Bu sosu hiçbir yerde bulamazsınız. Bu tarifi hiçbir yerde bulamazsınız. Efsane bir şey. Sosumuz hazır. Onu kenara aldık. Şimdi karnabaharlar bekledi. Biraz önce sos yaparken de duydunuz. Alarmını öttüğünü, 5 dakikamızı beklettik. Şimdi tülbentin içerisine aldık. Onları gayet güzel suyunu sıkacağız. İyice suyunun çıktığından emin olacağız. Demin de dediğim gibi tülbentin içerisine aldık. Bunu gayet güzel şöyle. Tülbentiniz yoksa sıkıntı yok. Süzgeçte de tek başına yapabilirsiniz ama böyle daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle iyice sıkıyorsunuz. Suyunun çıkmasını istiyoruz. Karnabaharımızı suyunu sıktık. Şu kadar bir su çıktı. Şimdi malzemelerini koyacağız içerisine. Bir tane yumurta. Yine bir diş sarımsak koyuyoruz, rendeliyoruz. İlave ediyoruz. Kekik, karabiber. Aslında biraz tuzlamıştık suyunu salsın diye. Çok az biraz daha tuz ekliyoruz. Ve yoğurma işlemimize geçiyoruz. Hamur haline getireceğiz.
Karnabaharın içerisine ekledikten sonra malzemeleri güzelce karıştırdık. İyice birbirlerine geçtiklerine emin olduk. Şimdi nasıl yuvarlak yapacağımızı düşünürken bu kullandığımız kek kalıbına bütün malzemeyi böyle yağlı kağıdı da sererekten koyuyoruz. Daha ince olsun isterim derseniz bunun daha büyüğünü de kullanabilirsiniz. Böyle bastıraraktan. Hem bunu fırına koyarken altı da sert olduğu için yamuldu, yamuldu, kırıldı derdiniz olmaz. Hani bozulma derdiniz olmaz. Şimdi bunu güzelce bastırdık. Şimdi kelepçesinden bunu çıkartacağız. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi fırına da verirken çok rahat bir şekilde verebilirsiniz. Bunu şöyle açtığınızda da kenarları gördüğünüz gibi yuvarlak, kalınlığı da bu şekilde. Ama isterseniz kalınlığı da şu şekilde. Ama isterseniz siz daha ince olsun diye düşünürseniz bunu kendiniz elinizle de yayabilirsiniz. Ben biraz daha düzgün olmasını istediğim için böyle yaptım. Pizzamızı gönderdik. Alt üst ısıtma açık. Fanlı olarak 220 derece 15 dakika. Pizzamızın hamuru pişti. Şimdi biraz önce yaptığımız bu efsane sosu şöyle yayıyoruz.
Sosumuzu güzelce yaydık. Şimdi mozzarella peynirimizi koyuyoruz. Siz isterseniz başka peynir de kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri, eski kaşar, dil peyniri. Ama ben mozzarella'yı pizzaya daha çok yakıştırıyorum. Hem sıcağa daha dayanıklı hem daha farklı bir lezzet verdiği için ben bunu tercih ettim. Şimdi hindi fümelerimizi de güzelce bolca yerleştiriyoruz. Araya sosislerimizden ekliyoruz. Malzemelerimiz bol bol oldu. Biraz da zeytin serpiştirelim. Pizzamız hazır. Şimdi fırına gönderiyoruz. Sadece 7 dakika. Pizzamız oldu. Şimdi sunum zamanı. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz.